Arka taraftaki göstermek istediğim lamasular o cephede çok fazla deforme olmuş ama burada bakın insanların yüzlerini çok rahat görebiliyoruz. O yüzden buradan anlatım yapmak istedim. Arka taraf biraz da kalabalık olduğu için. Değerli dostlar, burası Persepolis'in giriş kapısı. Büyük Darius Persepolis'i inşa ettirmeye başlamıştı. Ama oğlu Serhas, Xerxes ne yapmıştı? Bu sarayı yaptığı ilavelerle geliştirmişti. İşte birinci Serhas'ın, Büyük Serhas'ın inşa ettirdiği e, giriş kapısı şu anda üzerindeki yazıtla da kendisini gösteriyor. Bu yazıtta bize diyor ki birinci Serhas, ben diyor Serhas Ahura Mazda'nın lütfuyla, Ahura Mazda iyilik tanrısıydı onların, hatırlayalım Zerdüşti inancında. Ahura Mazda'nın lütfuyla bu kapıyı yaptım diyor. Yukarıdaki yazıtı şimdi yakından size gösteririm. Üç dilde yazılmış. Persçe, Babilce ve Elami dilinde bütün milletlere mesaj veriyor. Ve burada yazı, yazdırdığı yazıtta diyor ki gerek benim gerekse babamın yaptığı güzel işleri başka hiç kimse yapamadı Pers coğrafyasında, Parsa ülkesinde. İşte bu yazıttan anlıyoruz ki e, Serhas, Büyük Darius'un, birinci Darius'un oğlu bu kapıyı yapmış. Şimdi girişte kapıda mitolojik bazı varlıklar var. Bu varlıklar insan başlı, güçlü bir hayvan vücutlu ve kartal kanatlı varlıklar. Bunların adı Lamasu. Orta Doğu'nun en, Antik Orta Doğu'nun en tanınmış figürlerindendir Lamasular. Genellikle koruyucu tanrı oldukları için, koruyucu ruh oldukları için şehirlerin ya da caddelerin ya da evlerin giriş kapılarında Lamasu tasvirleri bulunuyordu. Özellikle günümüze ulaşmış olan Asurlulardan kalma Lamasular bazen tabletleri işlenmiş, bazen heykel olarak gelmiş, günümüze ulaşmış. Bakın buradaki Lamasular gibi en eski örnek günümüz Suriye'sinde Ebla antik kenti Halep yakınlarında milattan önce üç binlerde bulundu. Yani antik Orta Doğu'da bunlardan hep kullanılıyordu. Nedir özelliği biliyor musunuz? Gökyüzünün en güçlü hayvanı hangisidir desem ne dersiniz? Kartal deriz değil mi? Gökyüzünün en güçlü hayvanı olan kartalın kanatlarını almış. Yeryüzünün en güçlü hayvanı nedir? Aslan diyebilirsiniz. O yüzden lamasular bazen aslan vücutlu olur ama bazen de boğa ya da güçlü bir at vücuduyla da gösterilir. Mesela bu lamasuda at kullanılmış. Güçlü bir vücut. Ve baş olarak yeryüzünde yaşayan canlıların en akıllısı, en kuvvetli düşünce, kafa yapısına sahip olanı kimdir? İnsan. O yüzden de bakın lamasularda genellikle insan kafası kullanılır. Buradaki örnekte görüyorsunuz insan başlı, hayvan, güçlü bir hayvan vücutlu, kartal kanatlı bir varlık. Bu zaman zaman değişir. Mesela e, arka tarafta, arka cephede boğa kafalı kullanılmış. Kanatlar farklı. E, Orta Doğu'da lamasular yapılırken Asurlularda, Akatlarda, Sümerler'de, Persler'de hep bu lamasular var. Ön taraftan duruyor gibi görünür.
Fakat yandan baktığınızda yürüyor gibi görülür. O yüzden bu görüntüyü vermek için bazen beş ayaklı yapılır. Bu dört ayaklı bir örneği, bakın ön, önden bakıyorsunuz duruyor değil mi? Ama yan cepheden bakın bir ayağını böyle arka ayaklarından öne doğru atmış. Yandan bakınca yürüyor. Yani bir canlı varlık çok yönüyle tasvir edilmiş, en güçlü haliyle gösterilmiş. Dururken, yürürken, insan gibi düşünürken bunlar e, en eski Lamasu örnekleri. Değerli dostlar, Yunan mitolojisinde grifonlar bunlara benzer. Mısır mitolojisinde de sfenksler vardır. Hani o meşhur Mısır piramitlerinin içerisine girerken yetmiş metre uzunluğunda, yirmi metre yüksekliğinde meşhur bir sfenks var ya. Giza'nın üç piramitinden ortadaki e, Kefren piramidinde yatan Kefren'in kafasını almışlar. Ama aslan vücuduyla orada uzatmışlar. Nereyi bekliyor? Nekropolisi. Biliyorsunuz e, piramitlerin olduğu yer bir mezarlık, nekropoldü. İşte bu Lamasular ya bir nekropoli bekler, mezar alanına girişte bekler, ya burada olduğu gibi bir şehri bekler. Koruyucu ruhlardır çünkü. Hatta Asurlular zamanında caddelerin girişinde caddeyi korusun diye yapılırmış, evlerin girişine evi korusun diye yapılırmış. Yunanların böyle Medusa kafası koyması gibi. Ee, özetle söyleyecek olursam bunlar koruyucu ruhlardır. Şimdi Lamasulardan burada iki cepheli yapılmış. Çok, çok görkemli bir giriş kapısı. Şimdi size yakından baktığımızda bazı imzalar göstereceğim. Bu Milletler kapısını yüzyıllar boyunca ziyaret eden, mesela bizim otelinde kaldığımız Kerim Han buraya gelmiş, bin yedi yüzlü yıllarda bir imza bırakmış. Ee, Charles Texier meşhur arkeolog, onun burada size bir imzasını göstereceğim. Alman diplomatın imzası var. bin sekiz yüzlerde, bin dokuz yüzlerde buraya gelenler burada imza bırakmışlar. Orijinal görüntüsü nasıldı? Şöyle göstereyim dostlar. Bakın e, giriş kapısında bir Lamasu örneği. Bu defa insan başlı değil ama yine ayakta duruyor güçlü bir şekilde. Bu Lamasu da bakın insanlar önünden geçerken şehrin e, koruyucu bir kutsal ruhu olarak orada var. Mesela yine şurada Milletler Kapısı'nın merdiveninden yukarı doğru çıkarken e, eski görüntüsü şöyleydi. Tam karşınıza Lamasular sizi karşılıyordu. Bizim geldiğimiz merdiven tarafı, e, oradan bu Lamasuların yanından kapıdan giriyordunuz ve ileriye doğru devam ediyordunuz. Sarayların olduğu tarafa geçebilmek için. Biz şimdi ilerleyeceğiz ama önce imzaları görelim. Ondan sonra devam edelim. Buyurun bu tarafa doğru.